Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on binlik harika bir kasamız var. Sweet Bonanza Dice'deyiz arkadaşlar. Bugün şansımızı buradan yana kullanalım dedik. Şöyle iki K'lık bir satın almayla başlasın oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Dice, girişimiz kolay, çıkışımız kolay olsun. Genelde normal Sweet Bonanza'yı oynuyoruz dostlar. Çok fazla tercih etmiyorduk ama bugün dediğim gibi bir değişiklik yapalım. Şansımızı Dice'tan yana kullanalım dedik. Hadi bakalım, umarım güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alırız. Harika çarpanlar kaçtı. dört spin en kötü bahis. İlk eli mükemmel boş yapıyor. Hadi bakalım son spin. Güzel bir combo, yeşil ver ama önce. İkiler üçlerle olmaz. Dostlar ilk elin günü olmaz. Buradan istediğimizi alamadık. Şöyle açık betini bulmaya çalışalım. Bahisi bir tık geri çektim. bin sekiz yüz. Bir de sizlerden can dostlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Tabii ki bizler de bu desteklerinizi her güzel kazanç sonrası harika güzel çekiliş ve etkinliklerle karşılıksız bırakmayacağız. Hadi be aslanım, şu yeşilleri versene, yeşil zarları. Armutları, yeşil zarları versene. Bir yirmi beş daha kaçtı. İşte buralara atar mısın? Buralara atar mısın? Burayı da çarpansız geçti. Abi çarpanlar harika. Bir tek eksik, şöyle güzel bir combo. Son spin. Maalesef yine komboyu kesti. on iki çarpan. Şöyle iki bin dört yüz diyelim dostlar. Bir de iki bin dört yüzde şansımızı deneyelim. Umarım açık beti burasıdır. Önce kasamızı toparlar. Sonra da katlar çeker gideriz. Güzel bir giriş. altı çarpan ama maalesef yine kombolar tek. Hadi bakalım, güzel bir combo yakaladık. Şu ellilerini yüzlerini çalıştır be. iki şeker, beş çarpan nedir be? Var mı devamı? Yine karıştırdı ekranı.
İki pembe yok mu? Dice bizi üzmeye devam ediyor. Hadi bakalım çalıştırır mu çarpanlar? Harika. Yapma be Dice. Yapma be Dice. Önce combo sonra çarpan. otuz dokuz çarpan çok ucuza gitti. Maalesef buradan da istediğimizi alamadık dostlar. Şöyle bir tık daha yükselttim bahisi. iki bin sekiz yüz. Umarım artık açık betini bulmuşuzdur. Daha fazla kasamızı eritmez. İkiye böldük kasamızı. Attık bakalım yarısına. Bakalım sonlardan çevirecek mi? Boş yollamaz umarım bizi buradan. Yine harika boş yapıyorsun. iki mor çarpan. Hadi lan be. dört spin kaldı. Bakar mısın? Bomboş yapıyor. Bomboş. Döktür burayı. Hadi be aslanım. Şu ellilerini yüzlerini çakar mısın? Artı beş. Artı beş çarpan. altmış üç katı. Kasamız tam üç K kaldı dostlar. Hadi bakalım şöyle bir all-in. Bakalım açık beti üç K mı? Bastık kasayı. Ne dedik? Korkanın çocuğu olmaz. Risk almayan risk içemez. All-in dedik dostlar. Bakalım yirmi T L'den sonlardan Dice çevirecek mi bize? Hadi bakalım orası burası olsun. Orası burası olsun. Bırak şu baltaları. Çekiçleri, baltaları bırak. Yine bomboş geçiyor. Sarı gel. Hadi bakalım ver şu sarıları. Tamam güzelsin. Tamam maviler, büyük bir çarpan daha var mı? Hadi lan aslanım, çak güzel bir çarpan daha. seksen sekiz kat on iki çarpan. Olur. Oyuna başladığımızdan beri ilk defa güzel bir combo yakaladık. Çarpan da fena değildi. dört spinimiz var. Hadi be Dice. Gerisini boş yapma. Son spin. yirmi çarpanı boşalttı. Dostlar şöyle kalan kasayla şöyle biraz farm yapalım. Şansımızı açtık. Bakalım dört çekiciyle spin'i alır mı bize? Ya da şöyle güzel kasamızı biraz toparlarsak şöyle üç bin iki yüz bandında tekrar all-in diyeceğim. Basacağım. Güzel bir komboydu. iki çekiç. Hadi lan üçte bıraktı be. Yine üç. Kombolar harika. Ver mavi zarlar. Şimdi pembeler. Çak iki tane daha lan. Çak lan, yine üçte bıraktı. İnanılmaz bir şey. Yine üçte bıraktı. Hadi be aslanım, bu kez olur mu?
Gel şu kalplerle artık lan. Gel şu kalplerle be. Kalplerin içinden geçtik, atmadı. Genelde kalpleri patlatınca gelir o şekerler, bu kez geldi. Hadi bakalım. Spin aldı bizi. beş binin betinden spin aldı bizi. Bakalım. Dice çevirecek mi bizi? Gönder gelsin bakalım aslan parçası. Güzel kombolar, büyük çarpanlar. Haydi bakalım güzel güzel çarpan lan, gel lan yüz iki katı çarpan çakar mısın yüz iki katı be. üç nedir lan komboyu kesme. En azından girdiğimiz bahisi alabilir miyiz? Hadi aslan parçası. Üçler değil lan, değil da. Hadi be aslanım, komboyu kesme ama be. Ekranın güzelliğine bakar mısın? Çarpanlar yine küçük, dört spin kaldı. Hadi bakalım burayı çalıştıracaksın işte. Tamam güzel devam eder misin? dört çarpanla kestim, morlara bak, mavilere bak. Haydi bakalım Dice. Çalıştır burayı. bir artı beş çarpan. Hadi lan çarpan artı beş gel lan. sekiz nedir lan? sekiz nedir be? Şimdi morlar. Ver sarıları yeşilleri. Çarpanı büyütmedi yine. Dostlar şöyle üç bin iki yüz farmla çevirdi. dört çekiciyle spin aldı bizi. Maalesef yine istediğimiz beklediğimiz ödeme tabii ki bu değil ama. Şöyle ne yapalım? üç bin iki yüz deneyeceğim dostlar. En son üç bin iki yüzde kalmıştık. Haydi bakalım yine hemen hemen kasayı bastık. Umarım açık beti burasıdır. Farmla çevirdi. Bir de kasamızı toparlar katlar mıyız? Daha elli x'lerini yüz x'lerini göremedik. Bakalım burada görebilecek miyiz? Hadi bakalım ekran güzel, sarılar morlar. Hadi aslanım gel lan çarpanına artık şu ellerini yüzlerine gelir misin? beş çarpanlarla kesme lan. beş çarpanlar nedir be? üç tane beş çarpan. Şu güzel katlara tamam yirmi çarpan komboyu kesme. Yeşiller geldi. Bir de artı beş verir mi? sekiz daha çaktı. Şu kalplerle morlarla içinden geçelim artık. Hadi be aslanım. Çarpanlar güzel komboyu kesme lan. Sarılara bak, yeşillere bak. Vereceksen ver şu artı beşini artık. iki çekeceğiz. Sarıp durdu. Harika çarpanlar, harika ekranlar kaçmaya devam ediyor. Bu kez olur mu? Karıştırma aslanım. Ver şu mavi zarları lan. Şu mavi zarları versen önce. İki çarpanla tüküreyim senin.
Yeşillerle gelirim artık şu elli x'ler dediğimiz anda elmalar gelsin. Hadi aslanım yeşilleri ver lan. Komboyu kesme be. Komboyu kesme lan. Maviler yeşiller be. Maviler yeşiller be. Ağzımızla çağırdık elli x'i. Hadi bakalım bir kez daha dedik, yok. Açık betini bulduk mu dostlar? Umarım bir dolu bir boş yağmaz. O elli x'i daha güzel kombolara yakalar mıyız? Çevir bakalım artık. Çevir artık bizi buradan. Doğru combo büyük çarpan. Kasamızı katlarız. Daha fazla boş yapma. dört spini boş yaptı. Döktür burayı. Maviler morlar. Hadi bakalım. Maviler gelsin be, yine karıştırdı ekranı. Hadi bakalım artı beş umarım kazanç olur. Genelde oyunu kesmek için yollar ama bakalım bu kez kazanç olacak mı? on ikimiz var. Mavileri verir mi? Hadi bakalım yeşiller, zarlar gelir mi? Mavi zarlar da geldi. İşte şuralara elli x'lerini yüz x'lerini çakar mısın? Morları ver lan, morları ver. Mükemmel bir combo yakaladık. İndir bir çarpan daha lan. iki nedir lan? iki nedir be? iki yüz katı iki nedir be? İşte elli x'ini buraya atacaktın. Hadi bakalım bir artı beş daha gelir mi? Mükemmel bir combo. Çarpanı büyüt. Komboyu kesme. Döktür bakalım bir kez daha. Abi ikiler nedir artık, şu yüz x'lerini görelim lan. İkiler, dörtler, bir de çekiç. Sadece baysallık. Hadi bakalım mor gelsin. Tekte bıraktı. Hadi be, yirmi beş x kaçtı be. Bir patlatsana yirmi beş x var orada. Abi üzerine giderim. üç bin iki yüz devam. Şu kalpleri ver artık. Şu kalplerle yüz x'in içinden geçelim artık. Şöyle bir beş yüz katına yüz x, yüz x yakışır. Bakalım bu kez olacak mı? Ekran güzel. Ver morları. Tamam, güzel bir combo işte. elliler, yüzler. İndir ne gelirsen gel be, altmış sekiz katı. Hadi bakalım yine güzel bir combo çıkar mı buradan. Sarılar, yeşiller, çarpan gel daha, çarpan gel daha. Neyi bekliyorsun? İndir yüz x'lerini, elli x'lerini lan. yüz on iki katı altmış çarpan. Sarılar gelir mi? Tek de bıraktı. Az önceki komboyu atacaktın altmış x. Az önceki komboyu atacaktım be. Mükemmel ekranlar kaçıyor, bakar mısın? İki spin kaldı. Umarım boş yapmaz gerisine. Hadi aslanım, buralara atar mısın büyük bir X? altı yetmez. Ver şu yeşillerle büyük bir X. Hadi lan aslanım be. Çak lan şu artı beşini. yüz yirmi altı katı sadece altı çarpan.
Hadi be, neler kaçıyor abi. Şu güzel çarpanların hepsini kaçırdık. İşte buralara alır artık, gelsin be gelsin be. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın? dört K deneyeceğim dostlar, dört K. Hadi bakalım dört K. Bakalım bu kez çevirecek mi bize? Şöyle güzel bir combo. Bir de yüz x. Güzel bir giriş. Tamam güzelsin. sekiz x'imiz var. Komboyu kesme ama şu çekiçlerine. Kesme artık kombolara. Hadi be aslanım, elmalar geliyor. Maviler gelir mi? Büyük bir çarpan gelir mi? Ah be dersa. Boş yapacak abi, boş. Hadi bakalım orası burası olur mu? Yine iki çekiçle kestim. Harbi şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok. Bir kez daha farm yapalım dostlar. Bir kez daha farm yapalım bakalım. dört çeker. dört çekiç atıp tekrar spin'e alır mı bizi? Hadi bakalım kalplerle gelir mi? Bir. Bir çekiç daha lan, üçte bıraktı yine. Maalesef dostlar olmayınca olmuyor. Kazanmak kadar kaybetmek de var bu oyunda. Kazançlarımıza sayarız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.